Geçtiğimiz haftalarda spekülatif evrime giriş yapmış ve insanlığın yok olduğu bir zaman çizelgesinde ne tür hayvanların ortaya çıkabileceğini gözlemlemiştik. Bu hafta ise başka bir zaman çizelgesine gidiyor ve bu zaman çizelgesinde kendimizi altmış beş milyon yıl önce yaşanan kitlesel yok oluşun hiçbir zaman yaşanmadığı bir dünyada buluyoruz. Gideceğimiz bu alternatif zaman çizelgesinde dünyanın dinozorlara ait olduğunu ve dinozor türlerinden bir tanesinin en az insanlar kadar zekileşip tüm dünyayı ele geçirdiğine şahit olacağız. Jeolojik kanıtlara göre yaklaşık altmış beş milyon yıl önce sekiz ila on kilometre çapında olan devasa bir asteroid bugün Meksika Körfezi olarak bildiğimiz bölgeye çarptı. Yaşanan çarpışma o kadar şiddetliydi ki temasın ilk etkisiyle bir milyar nükleer bombaya eşdeğer bir enerji açığa çıktı ve bu da milyonlarca ton toprak ile kayanın buharlaşmasını sağladı. Ancak yaşananlar bunlarla sınırlı kalmadı. Çarpışmadan yayılan şok dalgaları önce Meksika Körfezi kıyıları boyunca uzanan bütün bitki örtüsünü yok etti. Daha sonra da asteroidin yeryüzüne çarptığı noktadaki yaklaşık yirmi beş trilyon metrik ton kadar malzeme havaya fırlayarak atmosferin üst katmanlarına kadar çıktı. Yaptığımız simülasyonlar atmosfere kadar çıkan bu malzemelerin bir kısmının dünyanın çekim etkisinden kaçıp güneş sistemi boyunca dağılmış olabileceğini gösteriyor. Bu malzemelerin geri kalan kısmı ise büyük bir ihtimalle sadece kırk dakika sonra tekrar dünyaya düşmeye başladı. Geri düşen bu kayaların büyük bir çoğunluğu çok küçük oldukları için atmosfere girdikleri sırada akkor haline gelerek buharlaşarak yok oldu. Daha büyük kayalarsa atmosfere girerken yaşanan sürtünme nedeniyle yavaşça erimiş ve sürtünme kuvveti onların küre şekline sahip olmasına neden olmuştu. Yeryüzüne düşen irili ufaklı tüm bu kayaların atmosferle olan sürtünmeleri ise muazzam bir kinetik enerjinin oluşmasını sağlamıştı ve sadece birkaç saat içerisinde dünyanın çok daha sıcak bir yere dönüşmesine neden olmuşlardı. Dünyanın ısısının artması ve yanarak yeryüzünün çeşitli bölgelerine düşen kayalar, gezegendeki ormanların yaklaşık yüzde yetmişinin çok kısa bir süre içerisinde alev almasını sağladı. Sadece bu yangınlarda bile canlılar öylesine büyük bir yıkıma maruz kalmıştı ki, çarpışma bölgesinden yaklaşık iki bin beş yüz kilometre uzakta yaptığımız kazılarda sadece on santimetrelik bir toprak tabakasının içerisinde onlarca hayvan türüne ait fosiller bulduk.
Bu kadar küçük bir alanda bu kadar fazla canlı fosilinin bulunması yaşanan kayıpların çok hızlı ve ani bir şekilde meydana geldiğini gösteriyor. Ancak elbette yaşanan olaylar sadece bunlarla sınırlı değildi ve sadece birkaç saat içerisinde bir başka felaket daha yaşanacaktı. Çünkü çarpışmanın yaşandığı alan bir okyanus bölgesiydi ve asteroid çarptığı alanda yaklaşık yüz seksen ila iki yüz kilometre çapında olan ve bir kilometre derinliğinde olan devasa bir krater açmıştı. İşte açılan bu krater oluştuğu ilk andan itibaren yavaş yavaş okyanus suyuyla doluyordu. Birkaç saat içerisinde tamamen okyanus suyuyla dolan bu krater dünya üzerinde görülmüş en büyük tsunamilerin oluşmasını sağladı. Bu noktada açılan kraterin suyla dolduktan sonra neden tsunami oluşturduğunu anlamamış olabilirsiniz. Bu durumu anlamak için büyük bir kayayı suyla dolu bir küvete attığınızı hayal edin. Kayanın hacminin ve kütlesinin suda oluşturacağı boşluk, su tarafından tekrar doldurulduğunda bir kenar dalgasının oluştuğunu göreceksiniz. İşte altmış beş milyon yıl önce dünyada tam olarak bunun büyük bir versiyonu yaşandı. Asteroidin açtığı krater suyla dolduğunda yaklaşık bir buçuk kilometre yüksekliğe sahip tsunamiler oluşmuştu. Ve bunlar saatte yetmiş iki bin kilometre hızla hareket ederek kıyı şeritlerini aşarak kıtaların iç kısımlarına hareket etmişlerdi. Bu noktada çarpışma bölgesine yakın olan kuru toprak olması gereken yerlerde okyanus suyu bulunuyordu ve sadece birkaç saat önce burada yaşayan canlılar artık yaşamıyordu. Bizler bu tsunamilerin varlığını yine yaptığımız jeolojik araştırmalar sayesinde biliyoruz. Özellikle de Teksas, Florida ve Meksika'da yapılan araştırmalarda bu tsunamilerin taşıdığı deniz tortularının oluşturduğu kalın katmanlara ve tsunamilerin taşıdığı onlarca ton ağırlığındaki kayalara rastladık. Hatta çarpışma bölgesinden yaklaşık altı bin kilometre uzakta bile bu tortu katmanlarının olduğunu gördük. Tsunamilerin vurduğu bölgelerde oluşan bu katmanlar dinozorların çağı olan Kratase'nin son gününe işaret ediyor. Bunlarla birlikte çarpışmanın yer kabuğunda yarattığı şok dalgaları ise yine başka felaketlere sebep oldu. Çünkü bu şok dalgaları yeryüzünün içinde seyahat ederek dünyadaki fay hatları ile yanardağları harekete geçirdi. Bu da dünya çapında devasa depremlerin oluşmasına neden olarak bu depremlerin de irili ufaklı tsunamiler yaratmasına neden oldu. Ancak tüm bu felaketlere rağmen dünya üzerinde hayatta kalabilmeyi başarmış dinozor türleri ve pterozor türleri bulunuyordu. İşte hayatta kalabilmeyi başarmış bu devasa sürüngenleri de son olarak bir başka felaket daha bekliyordu. O da güneş ışığının azalmasıydı.
Çarpışmanın ardından özellikle de bölgedeki organik maddelerin yanması yüzünden devasa bir kül bulutu yükselmişti ve bu kül bulutu atmosfere yayılarak güneş ışığının yaklaşık yüzde seksen beşinin dünyaya ulaşmasını engellemişti. Ayrıca bu tabaka yağış miktarını yaklaşık yüzde seksen oranında azaltarak kuraklığa yakın koşullar yaratmıştı. Hatta güneş ışığı çok sert bir şekilde azaldığı için atmosferden yağan kayaların arttırdığı sıcaklık yine çok kısa bir süre içerisinde değişerek on beş derecelere kadar inmiş olabilir. Kül tabakasının güneş ışığını engellemesi okyanuslardaki fitoplanktonların ve karadaki bitkilerin çok kısa bir süre içerisinde yok olmasına neden oldu. İşte bu durum bitkilerle beslenen dinozorların da kısa bir süre içerisinde açlıktan yok olmasını sağladı. Otçul dinozorların yok olması, etçil dinozorların avlarından mahrum kalmalarına ve sonunda yok olana kadar birbirlerini avlamalarını sağladı. Kısa bir süre sonra da geriye kalan bu son dinozorlar açlıktan yok olarak dünya sahnesinden silindi. Ayrıca bu canlıların yok olmasındaki bir diğer etmen yaşanan sıcaklık düşüşleriydi. Çünkü dinozorlar nemli ve tropik iklimde var olmuş ve bu bölgelerde büyümüşlerdi. Ancak kül tabakasının sıcaklıkları düşürmesi gezegenin bir buzul çağına girmesine neden olmuştu. Dinozorlar da soğukkanlı olduklarından, yani vücut ısılarını güneşten ve havadan elde ettikleri için çok daha soğuk olan bu iklimlerde hayatta kalamadılar. Elbette dünyaya çarpan asteroid sadece dinozorları yok etmekle kalmadı. Bitkiler ve yirmi beş kilogramdan daha büyük hayvanların büyük bir çoğunluğu yine bu olaylar sırasında yok oldu. Ama timsah gibi bazı sürüngen türleri hayatta kalabilmeyi başardı. Ayrıca dinozorların yok olması, onların korkusuyla yaşayan minik memelilerin rahatça etrafta dolanmalarına ve gelişmelerine olanak sağladı. Bu da memeli türlerinin yükselişe geçmesine neden olarak altmış beş milyon yıl sonra bu memeli türlerinden biri olan Homo sapiens sapiens'in, yani insanlığın dünyayı ele geçirmesini sağladı. Bizler dünyaya böyle bir asteroidin çarptığını hem Meksika körfezinde gözlemlediğimiz devasa krater kalıntılarından, hem buradaki yer çekimi anomalisinden, hem de dünya çapındaki katmanlarda gözlemlediğimiz anormal iridyum artışından biliyoruz. Peki bir zamanlar dünyaya hükmetmiş olan bu canlılar kitlesel yok oluşa maruz kalmasalardı ne olurdu? Onlardan biri tıpkı memeli türlerinden birinin yaptığı gibi aşırı zeka geliştirip teknolojik ilerlemelerde bulunabilir ve uzay araştırmaları yapabilir miydi?
Aslında bu sorunun net bir yanıtı bulunmuyor. Ama bin dokuz yüz seksen ikide paleontolog Dale Russell yaptığı gözlemlerde jeolojik çağlar boyunca yaşamış karasal omurgalıların daha büyük bir beyin boyutuna sahip olma eğiliminde olduğunu fark etmişti. Yani omurgalılar zamanla daha büyük bir beyne sahip oluyordu. Bunlarla birlikte iki ayaklı hayvanlardaki dik duruşunsa enerji verimliliği sağladığını fark etmişti. Bu da evrimsel açıdan bir avantajdı. İşte bu iki faktöre uyan troodon adında bir dinozor türü bulunuyor. Ve bu dinozor şimdiye kadar yaşamış tüm dinozorların arasındaki en büyük beyin vücut kütlesi oranına sahip. Beyin vücut kütlesi oranı bilim insanlarının bir hayvanın zekasını tahmin ederken kullandığı yöntemlerden biridir. Yaklaşık doksan santimetre boya ve iki metre uzunluğa sahip olan bu canlılar kırk ila altmış kilogram ağırlığa ulaşabiliyordu ve yaklaşık olarak bir golf topu büyüklüğünde olan bir beyne sahiptiler. O dönemlere göre oldukça gelişmiş olduğu düşünülen bu beynin onlara iyi bir görüş, keskin bir işitme ve güçlü bir koku alma duyusu verdiği düşünülüyor. Sahip oldukları tüm bu özellikler sayesinde troodonlar avlarını zekalarıyla alt edebiliyorlardı. Ve hatta bazı uzmanlar onların bazen büyük avları yakalamak için aralarında anlaştıklarını ve sürüler halinde hareket ettiklerini düşünüyor. Bunlara ek olarak troodonların renkli görebildikleri ve üç parmaktan oluşan ellerini işlevsel kullanabildikleri düşünülüyor. Yani troodonlar muhtemelen altmış beş milyon yıl önce yaşamış en zeki dinozor türüydü ve beyin vücut kütlesi oranı olarak da en büyük beyne sahiptiler. Eğer kitlesel yok oluş yaşanmasaydı bu canlılar bir omurgalı oldukları için ve iki ayakları üzerinde hareket ettikleri için ilerleyen zamanlarda beyinlerini daha da geliştirip çok daha zeki olabilirlerdi. Hatta Dale Russell, troodonların yok olmasalar da en az insanlar kadar gelişebileceğini iddia ediyordu. Russell'ın dinosauroid olarak adlandırdığı bu gelişmiş tür büyük gözlere ve üç parmağı olan ellere sahipti. Elleriyle gelişmiş aletler tasarlayabilen bu canlılar diğer otçul dinozorları binek olarak kullanıp uzun mesafeleri kat edebiliyorlardı. Yaptıkları aletlerle de diğer dinozor türlerini avlayıp onları bineklerine yükleyerek yerleşim bölgelerine getiriyor ve tüketiyorlardı. Kurdukları bu küçük toplulukta dinozor medeniyetinin ilk adımlarını atan dinosauroidler belki de ilerleyen çağlarda bizim gibi aya ayak basacak ve diğer gezegenleri keşfetme arzusuyla yanıp tutuşacaklardı.
Ancak Russell'ın bu düşünce deneyi birçok bilim insanı tarafından eleştiriyle karşılandı. Bunun en büyük nedeni ise dinozoroid türünün aşırı insana benzemesinden kaynaklıydı. Bu yüzden ilerleyen zamanlarda insanlar troodonların başka bir biçimde evrim geçirebileceklerini düşünüp yeni bir dinozoroid türü önerdiler. Bu yeni dinozoroidler insanlara benzemekten daha çok günümüzdeki kuşlara benziyordu ve zekaları gelişmiş olmasına rağmen alet kullanmaya çok daha geç dönemlerde başlamışlardı. Dolayısıyla ürettikleri aletler ilkel mızraklardan ve kaba araçlardan ileriye gidemiyordu. Bu tür kuş benzeri bir canlının alet kullanması ve üretmesi size saçma gelebilir. Ancak günümüzdeki bazı modern kuşların, özellikle de kargaların son derece zeki olduğu ve basit araçları kullanarak mantıksal bulmacaları çözdüğü biliniyor. Örneğin yapılan bu deneyde bir karga su altındaki yiyeceğe ulaşabilmek için taşları kullanmaktadır. Bu da kargaların suyun yer değiştirmesini anlayabilecek kapasitede olduğunu gösteriyor. Hatta alala kuşlarının alet kullanarak yiyecek bulduğu ve birçok kuş türünün alet kullanabildiği biliniyor. Yani troodonlar böyle bir türe evrimleşebilirlerdi ve ortaya çıkan bu tür alet kullanmak için sık sık gagalarını kullanıp hünerli parmaklarıyla da karmaşık işlerini giderebilirlerdi. Örneğin burada avlanmak için yaptığı taş aleti ağzında tutan bir dinozoroid görüyoruz ve bu hünerli dinozoroidlerin bir kabile kurabildiklerine şahit oluyoruz. İnsanlığın ilk zamanlarında olduğu gibi göçebe olan bu canlılar genellikle geçici yapılar inşa ediyorlar. Ancak yaptıkları yapılar modern kuşların yuvalarına çok benziyor. Çünkü bu canlılar da teropodların soyundan geliyor. Eğer var olabilselerdi gelecekte bir noktada bu hayvanların kalıcı köy benzeri yerleşim yerleri oluşturması ve yerleşik hayata geçmeleri mümkün olabilirdi. Hatta kendi kanat tüylerinden yapılmış bir fırça kullanarak tıpkı insanların yaptığı gibi mağara resimleri çizebilirlerdi. Üstelik ilerleyen çağlarda çok daha gelişerek benzersiz bir mızrak fırlatma cihazı veya ilkel zırhlar bile üretebilirlerdi. Yani dinozoroidler birçok yönden insanlığın yolunu takip edebilirlerdi. Hatta bu canlıların yaşlı bireyleri kuş benzeri sesleriyle genç dinozoroidlere kendilerine ait hikayeler anlatıyor olabilirlerdi. İşte spekülatif evrimin en heyecanlı kısmı da budur. Böyle bir alternatif zaman çizelgesi kurup yok olmuş bir türün ne biçimde evrim geçirebileceğini hayal edebiliyorsunuz. Ya da var olan bir türün gelecekte nasıl bir şekilde evrim geçirebileceğini veya dünya dışı yaşamın nasıl bir şekle sahip olabileceğini hayal edebiliyorsunuz. Son olarak eğer bu tür videoları seviyorsanız kanalıma bir göz atmanızda fayda var. Ama bunu yapmadan önce abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın.